Ekonomiyi üretmeden borçla şişirme stratejisinin 2013'ten sonra teklemeye başlamasıyla birlikte de ciddi bir ekonomik krize doğru gidişi görüyoruz. Bu iki krizin üstüne gelen salgın milleti canıyla cüzdanı arasına sıkıştırdı. Sonuç büyük bir buhran. Aslında devlet krizinin en önemli nedenlerinden biri tek adam vesayet rejimi. Süreç 2014 yılında ben alışılmış Cumhurbaşkanı olmayacağım denilerek başlandı. 2018'de verin kardeşinize yetkiyi, faizle şunla bununla nasıl uğraşılır görün dendi. Sonuç itibariyle tek adam rejimine geçildikten sonra tek adam aynı zamanda parti genel başkanı oldu. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı oldu. Tüm yönetim ve yetkiler onda toplandı ve ortaya çok büyük bir vesayet rejimi çıktı. Şimdi burada tabii çeşitli nedenler üzerinde durdum. Ama baktığımız zaman tabii tek adam vesayet rejimi sürecinde bu ülkede hukukun üstünlüğü sürekli geriledi. Demokrasi ciddi sıkıntı içine girdi. Denge ve denetim mekanizmaları ortadan kalktı. Öyle bir noktaya geldik ki mahkemeler, alt mahkemeler üstte bulunan, kendi üstlerinde bulunan Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına direndiler. Yine dış politika giderek milli olmaktan uzaklaştı. Bürokraside liyakat yerine itaat ve sadakat geldi. Bağımsız kurumlar bağımsızlıklarını kaybettiler. <clears throat> Cumhurbaşkanı partili oldu. Merkez Bankası Başkanı, Merkez Bankası Başkanı.